Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara koşularıyla birlikteyiz. Hemen vakit kaybetmeden tahminlerimize geçelim. Birinci ayak 1 numaralı Cebe Bey. Tek yazılmazsa başta 6 numaralı Beyaz Adam, devamında 3, 8, 9, 2. Bunların da ötesinde bütün atları bu ayakta yazabilirsiniz. İsteyenler altılı ganyan yerine beşli ganyana yönelebilirler. İkinci ayakta son yarışları tatminkar olan 4 safkanı önereceğim. Başta tuttuğum safkan 1 numaralı Ömer'in oğlu. Galobu da çok iyi. Son yarışları da tatminkar. En büyük rakibi 6 numaralı Kraken. Ardından 8 numaralı Tahtalan ve 11 numaralı Rahik. Müslüm Çelik Tahtalan'ı tercih ettiği için bu iki safkan arasında kalanlar 8 numaralı Tahtalan'ı yazabilirler. Son olarak da kupona 10 numaralı Kirazlı'yı ekleyebilirsiniz. Üçüncü ayakta bu grubun çok çok üstünde olan ve grup yarış atı Şahin Mahmut ile anneden kardeş olan 11 numaralı Trilye Kartalı'nı tek olarak öneriyorum. Rakip arayanlar son koşusunda sert gruptan etkilenen 7 numaralı Kayıpsız, formda jokeyi Akın Sözen'le 5 numaralı Doğu Yurt ve ekürü avantajıyla 6 numaralı Gür Gökbey'i yazabilirler. Dördüncü ayakta My Little Girl'ün anne kardeşi 1 numaralı Dejame tek olarak görülüyor. En önemli rakibi başarılı galobuyla 3 numaralı Save Your Tears olabilir. İsteyenler bu ayağı kapatabilirler. Beşinci ayakta birbirine çok yakın atlardan oluşan bir koşu ile karşı karşıyayız. Burada hiç riske girmeden size önerdiğim iki teki de attığınızı düşünerek burayı da yine kapatmanızı öneririm. Altıncı ayak son yaşında bu pistte 2000 metre mesafede uzak ara kazanan 5 numaralı Majestic Holiday ve yanına sprint mesafesini iyi ayarlarsa favoriyi geçebileceğini düşündüğüm 8 numaralı Double Heart'ı öneriyorum. Bu iki at bence yeterli olur. Rakip arayanlar için 2 numaralı Mavi Topaz ve 4 numaralı Trouble Boy yeterli olacaktır. Bol şanslar.